Neçün baktın bana?
Affedersiniz efendim, yaşlı bir kadın ısrarla sizi görmek istiyor. Kendisine çok meşgul olduğunuzu söyledik ama bir türlü anlatamadık.
Peki gelsin.
Buyurun efendim.
Affedersiniz evladım, sizi rahatsız ettim.
Estağfurullah teyzeciğim.
Allah kimsenin başına vermesin. Benim çok büyük bir derdim var.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Benim sizin hayranınız genç bir kızım var. Kan kanserine yakalandı. Doktorlar ondan umut kestiler. Çok az bir ömrü kaldı yavrumun.
Gerçekten çok üzüldüm. Sizin için ne yapabilirim?
İlginizi ricaya geldim.
Peki teyzeciğim. Hanımefendiye on bin liralık bir çek hazırlayın.
Ben sizden para istemeye gelmedim. Sadece ilginizi rica ediyorum. Ne olur, bunu esirgemeyin bizden.
Çok isterdim. Fakat inanın hiç vaktim yok. Hayranlarım arasında yalnız hasta olanları ziyaret etmeye kalksam ömrüm yetmez. Yine de bir fırsatını bulursam uğramaya çalışırım.
Canınız sağ olsun evladım. Ama siz o fırsatı buluncaya kadar benim kızım çoktan kara toprağa girer. Ah! Hoş geldiniz evladım. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun yavrum. Buralara kadar zahmet ettiniz. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Kızınızın ismi?
Sevgi!
Hasta olan kızınızın adı Sevgi mi?
Evet, başka kızım yok zaten. Geldiğinizi duyunca çok sevinecek. Kim geldi anne? Müjde kızım, müjde! Bülent Bey geldi! Bülent Ersoy geldi! Duydun mu yavrum? Bülent Ersoy!
Hastalığını biliyor mu?
Biliyor. Ama acısını hiç belli etmiyor. Kaderine cesaretle boyun eğiyor.
Şimdi her şeyi anlıyorum. Banyonuz ne tarafta acaba?
Bu tarafta evladım, buyurun.
Neden geldi acaba? Benden ne istiyormuş?
Saçma sapan soruları bırak şimdi, hadi! Hadi çabuk hazırlan! Buyurun. Aman evladım, Sevgi sizi buraya benim çağırdığımı bilmesin sakın. Çok gururludur. Kendisine acınmasını hiç istemez.
Ben buraya siz çağırdığınız için gelmedim. Sevdiğim kızı görmeye geldim. Sevgiye karşı duyduğum acımak değil, aşktır hanımefendi.
Sevgiyle tanışıyor musunuz?
Hem de çok yakından. O benim için her şeyden daha değerlidir. Yaşayacak Sevgi, kurtaracağız onu, yaşatacağız.
Onu bu kadar çok mu seviyorsunuz?
Canımdan çok. Sevgi, sevgim, sevgilim benim. Üzülme artık. Umutsuzluğa kapılmak için hiçbir neden yok. Yeneceğiz bu hastalığı. Bilimin bütün olanaklarını kullanacağız. Kurtulacaksın, söz veriyorum, inan, güven bana!